Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün size evlilik hikayemizi anlatacağız. Özelden çok mesajlar geliyordu. Evlilik hikayemizi dinlemek isteyen izleyicilerimiz vardı. Biz de bugün bunu anlatma kararı verdik. Biz tıp fakültesi ikinci sınıfta evlendik. İki haftada tanıştıktan sonra evlilik kararı verdik. Aileleri nasıl ikna ettik? Üç düğünü bir sene içerisinde nasıl yaptık? Detaylı bir şekilde hepsine değineceğiz ve Rabia devam ediyor.
O zaman ben nasıl tanıştığımızla hikayemizi anlatmaya başlayayım. Biz on dört Kasım iki bin on altı tarihinde tanıştık. Yani okul başlayalı yaklaşık iki ay olmuştu. Birinci sınıftaydık ikimiz de tıp fakültesinde. Ama birbirimizi tanımıyorduk, sınıfta görmemiştik. Bir seminerde, konferansta tanıştık. Konferansta hocanın fikriyle bizim fikrimiz birazcık uyuşmuyordu. Ben de en önde oturmuşum. Tıp fakültesine başlayalı iki ay olan birinci sınıf öğrencisi olarak koskoca profesöre karşı çıkıyorum. Ama hocam böyle de olabilir falan diye. Sonra e, arkadan da bir ses duyuyorum bu süre zarfında. Arkadaki ses de benim fikirlerimi savunuyor. O da hoca, hocaya karşı çıkıyor. E biz böyle seminer bittikten sonra hoca bizi ikimizi yanına çağırdı. Dedi ki siz misiniz bana karşı çıkan? Üç hafta sonra tekrar size dersim var. Ben o derse gelene kadar siz bu savunduğunuz fikri ispatlarıyla bana getirin. Hocamız sağ olsun bizi bir nevi tanıştırmış oldu. Biz tanıştıktan sonra bir grup kurduk. Bu ilgili fikirde olan arkadaşlarımızı, araştırmalarımızı konuşuyorduk, istişare ediyorduk. Tabii şöyle de bir, bir şey oldu. Şimdi biz Yaşar'la ilk tanıştığımızda, hoca bizi tanıştırdığında benim kafamda doğru insan olarak, yani benim için ideal insan figürü vardı, kriterler vardı. Her ne kadar daha önce bir böyle bir tecrübe yaşamamış olsam da evlenmeye karşı değildim. Erken evliliğe de karşı değildim. Hatta destekliyordum. Bu yüzden okuyordum, araştırıyordum. Bunun sonucunda da kendi kafamda doğru insanla ilgili kriterler oluşmuştu. Yaşar'ı ilk gördüğümde direkt böyle birinci kriter tik, ikinci kriter tik, böyle tik tik tik, aa bu benim evleneceğim insan olabilir diye yani ilk günden onu hissetmiştim.
Şurada bir araya girmek istiyorum. Rabia'nın dediğine destek olarak. Biz daha önceden yani uslu çocuktuk tanışana kadar gerçekten derslerimizi çalışıyorduk. Düzenli okula geliyorduk falan ve böyle bir ilişki tecrübemiz de ikimizin de yoktu. Fakat kafamızda bir gömlek dikmiştik. Evleneceğimiz kişiyle ilgili olarak belli bir karakter çizimi yapmıştık. O açıdan ilişkimiz başladığı günden itibaren hızlı ilerlemeye başladı. Bu konuda tabii ki pratik bir tecrübemiz yoktu ama teorik tecrübemiz vardı.
Evet.
Bu konuda kendimizi geliştirmiştik. İkimiz de neredeyse çocukluğumuzdan beri evlilikle ilgili kitaplar okuyorduk. İşte bu konuda kendimizi geliştiriyorduk. yirmi yaşıma kadar Evlilikle ilgili yirmi üzeri belki otuza yakın kitap okumuşumdur. Teorik olarak biraz taktikleri biliyordum. Hani, e, erkek psikolojisini, kadın psikolojisini, fıtri özelliklerini, işte aile kurallarını, ailenin doğuda ve batıda nasıl olduğu ile ilgili belli bir taslak vardı. Rabia'nın da ayrılıkta, benim de ayrılıkta ve E, bu ön hazırlığımız evlilik sürecimizde bizim çok işimize yaradı. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Evliliği, evliliğin kalitesini evlilikten önceki hazırlık, evlilikten önceki ön bilgi belirliyor. O açıdan biraz şanslıydık. Evet.
Mesela bazen arkadaşlarımız diyor ki ama ben yani evlenmeyeceğim ki, evliliği şu an düşünmüyorum. Daha en az beş sene var. E ben de mi kitap okuyayım diyorlar. Ben de diyorum ki yani tabii ki okuyun. Çünkü sonuçta eninde sonunda evleneceksiniz. Evlilik tabii ki ona da saygı duyuyorum. Bazı insanlar hiç evlenmek istemeyebilir. Ama sonuçta toplumun büyük bir çoğunluğu evleniyor. otuz beş yaştan sonra da olsa evlenmiş oluyor. Ve bizim toplumu kurtaracak yegane faktör, yegane kurtuluş aile. Biz eğer aileyi düzgün kurabilirsek, ailelerimiz düzgün olursa çocuk yetiştirmemiz de düzgün olur ve aslında uzun vadede baktığımızda bir toplumu kurtarmış oluruz. O yüzden beş yıl sonra da evlenecek olsanız kadın ve erkek psikolojisiyle ilgili kitaplar okuyun. Nacizane tavsiyelerimiz.
Evet. Ee, bunun dışında ikinci önemli nokta ailelerin, e, konuya müdahil olma veya olmama meselesi. Mevcut günümüzde modern zamanda aileler genelde genç evlilerin evlilik sürecine engel gibi görünüyor. Bu aslında altyapısında tam da böyle değil. Biraz kültürel adetlerden, e, böyle bir oluşulagelmişlik var. Ailelerimiz bizim erken evlenmemize genelde karşı çıkıyorlar. Biraz erteleme, biraz daha sakin yürüme taraftarı oluyorlar. Ama genç çiftler, e, ailelerine güven verebilirlerse, onlarda bir, e, eminlik, rahatlık oluşturabilirlerse sonuçta onlar da bizim iyiliğimiz için bunu istiyor. Acele etmememizi, sakin ve doğru adımlar atmamızı istiyor. Biz onlara doğru adımlar attığımızı gösterirsek, onlara o güveni verirsek onlar bize karşı çıkmıyor. Tam aksine destek vermeye başlıyor. Biz de tam ilk süreçlerden ailelerimize konuyu anlattık.
Evet.
Tanıştığımızdan iki hafta sonra yaklaşık evlilik kararı verdik dediğimiz gibi ve birinci ayın sonunda ben aileme anlattım. Ben Azerbaycanlıyım. Rabia Bartınlı, buralı. Bir ay içerisinde ben aileme durumu anlattım. Detaylı söyledim. Biraz da artık ikna ettim bile. Tabii ilk başta duyduğunda anneannem falan çok kötüleşmişti. Yaşlı hastalandı, tansiyonu çıktı. Annem dedi artık bu konuları açmayacağız falan. Klasik konular.
Oğlanı Türkiye'ye gönderdik. Bir de orada evlenirse asla yanımıza gelmez diye.
Evet. Yani bu çocuğu toptan kaybettik.
<laughs>
Bir de yani evin tek erkek çocuğuyum. O yüzden Başta tabii ki biraz zorlandılar. Yani tüm aile hemen bizde de hemen kabul etmedi iki tarafta da.
Evet.
Haklı olarak da hemen kabul etmesi gerekmiyor zaten. Biraz mücadele etmesi gerekiyor çiftin.
Çünkü biz tanıştığımızda ben on dokuz yaşındaydım. Yaşar da yirmi yaşındaydı ve ailelerimize de anlattığımızda da bu yaştaydık.
Evet.
E, onlar da haliyle, e, siz daha çok küçüksünüz, birazcık işte, e, yavaş adım atın, sakin olun, düşünerek adımlarınızı atın diye uyardılar bizi. Ben ilk babama söylemiştim. Hani arkadaşlarım duyduğunda yani nasıl, nasıl babana söylüyorsun? İşte genelde Türk toplumunda şöyle oluyor. En son babalar duyar diye bir kavram var. E, kız ve erkek üç dört yıldır görüşmüş oluyorlar.
Evet.
Üniversite bitiyor, evlenecekler. Evliliğe kız istemeye iki ay kala baba işte benim böyle bir ilişkim vardı diye açıkladıkları zaman, e, adam da illaki yani kötü olur. Ben de olsam düşünsene kızım üç dört yıldır birisiyle görüşüyor ve ben bunu sonra öğreniyorum. Tabii ki rahatsız olurum ve karşı çıkma isteği duyarım. Bana en son söylendiği için. Ya da hani genelde kızların babalarıyla ilişkisi daha örtük bir iletişim ya da anne üzerinden yürüyen bir iletişim olduğu için genelde söylemiyorlar ama ben ilk babama söylemeyi tercih ettim. Beni yurttan almıştı. on beş tatil eve gidiyoruz birinci sınıfın on beş tatilinde. Babacığım dedim sana bir şey söylemem gerekiyor. İstersen arabayı kenara çekebilirsin. <laughs> Sonra babam tabii profesyonel bir şoför olduğu için yok kızım söyle ne olursa olsun sıkıntı olmaz dedi. Ben de söyledim işte babacığım ben biriyle görüşüyorum işte falan.
Ya bu sürede daha biz yani iki aydır falan daha olmadı tanışalı.
Evet. Yani Kasım on dörtte tanıştık. Ocak on dörtte söyledim, öyle söyleyeyim. iki ay oldu.
Evet.
E, dedi ki kızım, e, tamam seni anlıyorum, böyle duygular yaşaman normal ama birazcık daha düşünerek hareket et. Çünkü daha yeni tanışmışsınız. Ben çünkü direkt şöyle söyledim. Bizim ikimizin de ilk baştan beri evlenmeye karar verdik diyoruz. Sevgili olduk demiyoruz. Çünkü yani görüşüyorsak bunun sonunda evlenme olması lazımdı. Hani radikal bir karar gibi görünebiliyor ama sonuçta sevgili olurken de biz hemen karar vermedik. Bunun öncesinde kendi kriterlerimize baktık, uygunluğumuza baktık. Mantıki, fiziksel, ruhsal, e, dinsel, psikolojik uygunluğumuza baktıktan sonra zaten görüşme kararı aldık. Ve şunu savunuyorum, eğer karşınızdaki insanla temel kriterleriniz uyuşuyorsa, temel karakter uyumunuz varsa geri kalan küçük şeyler birbiriyle uygunlaşıyorlar. Çünkü insanın ruh eşini bulması gerçekten çok zor ve hatta tamamen aynı bir insanı bulması imkansız. İlla ki farklı konularda farklı düşüncelerimiz olacaktır. Önemli olan bu farklı düşünceleri güzellik olarak görüp yönetebilmekte diye düşünüyorum. İki hafta erken değil mi diye soran, soracak olan arkadaşlarımız oluyor ya da olacaktır bu videoyu izledikten sonra. Eğer temel kriterleriniz uyuyorsa ve siz tamamen duyguları değil de mantığı öne alıp düşünebiliyorsanız o zaman iki hafta erken bir süre değil.
Evet.
Hatta, e, kanalımızda bu konuda bir video vardı. Genç evliler için on beş tavsiye diye. Orada da Rabia'nın dediği konulara değiniyordu. E, biz de doğru hızlı gitti. Her ilişkide böyle olacak değil ama hayır iş uzatılmaz. Bir de evliliği ilişki üzerinden öğrenmektense önceden öğrenip ilişkide daha başarılı, daha hızlı ilerlemek mümkün. Her zaman bizim hayatımızın mottolarından birisi evlilik, ilişki, annelik, babalık öğrenilebilir bir şeydir. Okuyanın da çocuğu oluyor, okumayanın da, araştıran da evleniyor, araştırmayan da. Ama yaşadıkları süreç, yaşadıkları mutluluk dozu kesinlikle aynı değildir. Bu konunun devamında evliliğimiz için önemli olan bir noktaya değinmek istiyorum. Bizim sürecin hızlı ilerlemesi, işte bir sene içerisinde aileleri ikna etmemiz, işte üç düğün yapmamız, nişan yapmamız, nikah yapmamız, okulla beraber, tıp fakültesiyle beraber bu ilişkiyi sağlıklı bir şekilde götürebilmemiz nereye bağlı diye sorarsanız ben çoğunlukla şuraya bağlıyorum. Biz tanıştığımızın ilk, e, haftalarında, hatta ilk günlerinde şöyle düşündük. Dedik ki, e, arkadaşlarımıza bu konuyu anlatıp bir rehberlik isteyemeyiz. Zaten öyle bir vasıfları da yok çoğunlukla. Ailelerimize anlatamayız. Çünkü ailelerimiz de bir başta müdahale olun, müdahil olunca konular farklılaşıyor. Bizim ilişkiyi yönetme sürecimiz zorlaşıyor. E, psikoloğa, aile danışmanına gidecek durumumuz yok. Biz ne yapalım? Baştan dikişleri sağlam atmamız için, attığımız adımları doğru noktalara basarak atmamız için doğru bir dayanağa dayanmamız lazım dedik ve kitap okuma kararı aldık. Tanıştığımız ilk günden ilişkimizi yönetmemizi bu kitaplardan öğrendiğimiz sağlam bilgiler üzerinde oturtmaya çalıştık. Özetle şöyle, on tane kitap seçtik. beşi Rabia, beşini de ben seçtim. Her gün işte okulda, ders arasında, okuldan eve gelirken, otobüste, e, günlük belli bir sayfa okuyorduk. İşte on sayfa, yirmi sayfa, gücümüz yettiği kadar ve akşam okuduklarımızı özetliyorduk. Birbirimize o gün okuduğumuz önemli yerleri ses kaydı şeklinde atıyorduk. Bir on dakikalık ses kaydı şeklinde o bana atıyordu. Ben de ona atıyordum. Ben okuduğum kitabı anlatırken kendim pekiştirmiş oluyordum. Confucius'un dediği gibi öğrenirken değil, öğretirken öğreniyorum diyor ya. Böylelikle ikimiz de aynı zamanda iki kitap okumuş oluyorduk ve bu da sürecimizi daha da hızlandırıyordu. Tabii ki bir de yani birbirimizin sesini duyuyorduk o, e, kitapların özetini dinlerken ve biz ilk birkaç ay içerisinde ona yakın kitap okuduk. Evet, bu şekilde biz kitapları ilişkimizin temeline koymaya çalıştık ve hala onun, e, meyvelerini yiyoruz, öyle söyleyebilirim. O yüzden hepimiz gençlik döneminde belli ilişkiler yaşıyoruz. Bunu mutlaka sağlam bir dayanağa, bilgiye dayandırmamız lazım. Bilgi güçtür, güç de bilgidir. Bunu unutmamamız lazım. Bu şekilde biz kitap okuyarak, aileleri baştan beri, e, anlatarak, onların rızasını alarak, süreçlerden onları da haberdar ederek Yavaş yavaş ilişkimizi sürdürmeye, geliştirmeye, birbirimizi daha yakından tanımaya, karakterlerimizi uyumlaştırmaya çalışıyorduk.
Tabii yani hep böyle kitap okuduk, işte kitaplara ilişkimizi uygunlaştırdık deyince sanki sadece mantıksal bir ilişkiymiş gibi görünebilir oradan. Şöyle bir nokta var. Bizim ilişkimizin temelinde tabii ki birbirimize duyduğumuz aşk vardı. E bu aşkı ama biz sadece duygularla harmanlayıp sunmak yerine duygu aynı zamanda mantıkla harmanlayıp ilişkimizi oluşturduk ve bu şekilde ilerledik.
Evet.
Hani sadece işte kitap okuduk, bunu uyguladık, sadece moda mod, sadece kitap okuyorduk, sadece bunu konuşuyorduk gibi sıkıcı bir ilişkimiz yoktu. Yani her konudan konuşuyorduk, her konudan sohbet ediyorduk. Hatta mesela ilk başta daha tanışalı bir ay falan olmuştu. Yaşar'la bir kafeye gittiğimizde bana o zamana kadar yaşadığı tüm hastalıkları, rahatsızlıkları anlatmıştı ve bana da sormuştu, hani sen ne rahatsızlıklar yaşadın, hangi hastalıklar yaşadın? Bunları birbirimize anlatalım ki bilelim ilk baştan, sonradan önümüze bir sorun çıkarmasın diye. Bunları bile konuşmuştuk. Ya da, e, ilişkimizin, daha doğrusu ailelerin ikna olması için dört büyük sorunumuz vardı. Yani büyük dediğimde bize engel olabilecek dört sorunumuz vardı. Bunu daha ilk baştan belirlemiştik ve bizim bu sorunlarımız var. Aileleri ikna etmemiz için de bu dört adımı aşmamız gerekiyordu. İşte birisi öğrenci olmamızdı. Yani tabii ki kimse işte bir öğrenciye kız vermez ya da, e, öğrenciyken nasıl evleneceksin, ev işlerini, evliliği nasıl yürüteceksin, bir de tıp fakültesi öğrencisisin diye ailelerimiz illaki ya da toplum bunu karşı çıkabilir, çıkması normaldi de.
Evet.
İkincisi nasıl geçineceğimiz mevzusuydu ki bunu ilerideki bir videoda daha detaylı açıklayacağız. Sonra üçüncüsü farklı ülkelerden olmamızdı.
Farklı ülkeler.
Yani kolay değil.
Evet.
İnsanlar başka bölgedekine bile genelde kız vermiyorlar. Kaldı ki farklı bir ülkeden bir insanla evlenmek de bir sorun oluşturabilirdi bizim için.
Evet. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum sevgili dostum. Ee, bizi biliyorum merakla izliyorsun. Ee, her şeyin, çok şeyin hatta uyumlu olması şart değil.
Evet.
Aslında temele indiğimizde biz birbirimize çok ters insanlardık.
Evet.
Yani farklı ülkeler, farklı kültürler, ailelerimizin yapısı farklı, e, düzenimiz farklı, bakış açımızda da ciddi farklar vardı. Ee, onun dışında ne bileyim tıp fakültesindeyken öyle evlenmek istiyorduk. Bu da yani zor bir süreç derken aslında hani odaklanırsan farklı ve olmayacak dedirtecek şeyler çoktu. Biz olacak, e, dedirtecek şeylere odaklandık. Bir söz var ya, diyor iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Ben buna inanıyorum. Gerçekten de öyle. İki kişi birbirini gerçekten seviyorsa, belli bir hedefleri varsa ve bu hedefleri yazarak, bakın bu şekilde planlayarak, yazarak, e, yapıyorlarsa olmayacak şeyler de olabiliyor. Düşünün yani hani ben üç günlük mesafeden Azerbaycan'dan kalkmışım gelmişim. E, onunla tanışmışım. Biz birinci sınıfta tanışıyoruz. İkinci sınıfta evleniyoruz.
Yani bunlar normalde zor olan şeyler ama Allah istedikten sonra olmayacak bir şey yok. Allah'ın istemesi için de önce senin şiddetli bir şekilde istemen lazım. Bu şekilde biz ilişkimizi yürütürken çok planlıyorduk, yazıyorduk. Hatta ilk haftalarda böyle işte buzdolabı, çamaşır makinesi ne kadar, ikinci el alırsak ne kadar, şurada eve çıkarsak kaç olur, aylık gelirimiz ne kadardır, çıkarımız ne kadardır, işte şuradan burs ayarlasak mı falan diye.
Sen planını yap. Tam yaptığın plan gibi olmayacaktır her şey. Ama sonucu o yaptığın plandaki gibi oluyor. Eğer tabii ki bunu Allah isterse ve sen de o yolda bulunursan.
Planlarımız her zaman çok işimize yaradı. Şu anda da aynı haritayla yürüyoruz. Hatta tüm günümüz birlikte geçiyordu. Yani işte Ra- Rabia sabah ilk otobüsle çıkardı. Son otobüsle evet.
Altı çeyrek otobüsle <laughs> yurttan çıkıp sonra
Son otobüsle eve dönerdi. İşte o yurttan böyle işte zeytin, salatalık, e, ondan sonra bir şeyler yurtta kahvaltı menüsünü alırdı kendine, getirirdi. Ben de işte yolda okuldan giderken okula poğaça, simit alırdım, bir şeyler alırdım. Okulda da bir çay alırdık. Kahvaltıyı okulda yapardık sekize kadar. Sonra derse geçerdik. İşte öğlen yemeğini birlikte yerdik. Dersten sonra kütüphanede birlikte çalışırdık. Ondan sonra işte kafede bazen oturup yemek yer ya da planlarımızı yapardık. Bu şekilde daha sonra ben evde oturuyordum. Rabia yurda gidiyordu. Bu şekilde hızlı bir şekilde ilerle- ilerletmeye çalıştık. Bir de biliyorsunuz erkeklerin tarih sıkıntısı var. Tarihleri iyi hatırlamazlar. Önemli günleri iyi hatırlamazlar ve hanımlar her zaman bunu sıkıntı yapar. Ben biraz şanslıyım. Şimdi Rabia erkek psikolojisini bildiği için beni çok sıkıştırmıyor. Ben de dedim Allah'ım bizim çok önemli günümüz var. Bunları nasıl ben denkleştireceğim? Ve şöyle bir şey yaptım. Her önemli günü önemli bir güne denk getirdim. Örneğin e, Rabia'ya evlilik teklifi yapmak için uzun süredir bir hazırlık içindeydim. Planlar yapıyordum. E, onu doğum gününe denk getirdim. Tam da e, makbule geçti. Doğum gününde ona evlilik teklifi yaptım. Mayıs ayının yirmi beşi. Doğru hatırlıyorum değil mi?
ben de <laughs> ben evlilik teklifi bekliyorum kaç aydır.
<laughs>
Meğer Yaşar benim doğum günüme denk getirebilmek için yüzüğü almış, üç ay evde saklamış yani. <laughs>
Evet. E, Ondan sonra işte Mayıs ayında bir evlilik teklifi oldu. Daha sonra biz derslerimizde iyi çalıştık. Çok şükür başarıyla geçtik ve birinci sınıfın sonunda ben Azerbaycan'a gittim. Yazınları Azerbaycan'da oluyordum. E, bu sürede tabii ailelerimiz biliyor, artık belli bir haritamız çizilmiş.
Hatta Azerbaycan'a gitmeden babam yine beni almaya gelmişti yaz tatili için.
Evet.
Ee, Yaşar'la e, <laughs> bir Haziran'da Yaşar da Azerbaycan'a gitmemişti.
Devam etsin. <laughs> Ben su içeceğim.
Daha iki üç gün sonra gidecekti. E, o zaman tanışmışlardı. Babam Düzce'ye geldiğinde bir kafede oturup konuşmuşlardı.
Yani ailelerimiz gerçekten çok toleranslı davran-, davrandılar.
Oldu.
Bize güvendiler. O yüzden he-, her iki tarafa buradan şükranlarımızı sunuyoruz.
E, ve sonra ben Azerbaycan'a gittim. Tek ve uzun süreli aylık ka-, ayrı kaldığımız süre o üç ay yazın oldu. Tabii ki ayrı kalmak bizim için çok zor bir süreç geçti ama hasret de ayrılık da sevgiye, aşka dahildir deyip sabrettik. Ve bu üç aydaki planımız aileleri geniş aile, daha doğrusu geniş aileleri de dahil ederek evliliğe ikna etmek, evlilik süresini daha öne çekme planlarıydı.
Aslında ailelerimiz zaten, e, ikna idi. Şöyle ki tamam Yaşar'la evlenebilirsin ama altıncı sınıftan sonra, yani böyle ikinci bir koşulu vardı.
Evet.
Çünkü her aile kızının evlendikten sonra okula devam ede-, edemeyeceğini düşünmek zorunda ve bunu sorgulamak, buna emin olmak zorunda. Biz onlara o eminliği verdik aslında. Hani bize güvenmelerini sağladık. Çünkü ilişkimizin ilk aylarından itibaren, ki burada da şu noktaya değinmek istiyorum.
Evet.
Hani tamam ben direkt bir insanla tanıştım, aileme söyleyeyim değil mesele. Önce o insanla tanışıyorsun ve o tanıştığın insanla belirli bir noktaya geldikten sonra artık temel kriterleri oluşturduktan sonra bence ailelere söylenmeli. Çünkü bu sefer aileler eğer temel kriterlerini oluşturmazsanız aileler olaya müdahil olduğu zaman olay çok farklı yöne gidebiliyor.
Evet ve o kriterlerinizin olmadığını gördüğü zaman aileler sizi korumak için kendisi bir kriter koymaya başlıyor.
Evet.
Bu da uyumlu olmayabiliyor ve sıkıntılar çıkıyor. O yüzden biz kendimiz ikimiz baş başa ve kitaplarımız temel kriterleri koyduk. Daha sonra ailelerin rızası, onların rehberliğinde devam ettik. Ailelerin razılığı olmadan gerçekten hiçbir iş yapmayın. Annem hep şunu derdi, büyüğün duası olmayan hiçbir iş bereketli olmaz diye. Yani kendinizi bir anne baba yerine koyun. Ee, anne babaların rehberliğinde onların onayını alarak ve helal çerçevede bazı şeyler yapmak lazım. Çünkü bunlar kutsal bir şeyler. E, daha sonra Azerbaycan'ı anlatıyorduk. Ben üç ay orada oldum. E, her gün tabii ki konuşuyoruz. E, hatta ben Rabia'dan çok artık ailesiyle konuşmaya başladım. İşte dedesiyle, nenesiyle tanıştım. Anneannesiyle konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz, kardeşi arıyor. İşte, e, biraz da evliliği erkene alma süreçlerini konuşuyoruz. Bir yandan Rabia Bartın'da uğraşırken ben, e, bizim Lenkeran'da annelerimi işte Ocak'ta gidelim, kızı isteyelim moduna getirmeye çalışıyorum.
Bir de düşünün yani ta Azerbaycan'dan üç günlük yoldan iki bin kilometreden böyle on kişilik bir ekibin beni istemeye gelmesi lazım. Zaten yaşları belirli bir yeri geçmiş, uçakla gelmeye pek imkan olmadığı için arabayla gelmek durumundalar. Bunu ikna etmek gerçekten kolay olmadı. Hani bazen karşıdan baktığımızda şey diyorlar arkadaşlarımız, ya sizin aileleriniz de zaten anlayışlıymış. Hani zaten o yüzden kolay ikna olmuşlar. Amenna, ailelerimiz çok anlayışlıydı ama şartlar zordu. Yani ve onlar Mesela Yaşar'a karşı çıkmıyordu, zamanına karşı çıkıyordu. Birkaç yıl sonra olsun diyordu. Bizim tüm aslında ikna çabalarımız onu erkene çekebilmek içindi. Ve sonunda <laughs> bizim aşkımız galip geldi.
Bu şekilde biz ailelerimizi yazın ikna etme görevini başarıyla tamamladık sayılır. Daha sonra ben, e, Eylül ayında sanırım dö-, döndüm Türkiye'ye. İlk geldiğimde işte Rabialar beni evlerine davet ettiler. İlk defa Bartın'a gittim. Tabii çok heyecanlıyım. E, ailelerle işte yüz yüze tanıştım, telefonla konuşuyorduk tabii de yüz yüze görüşmüş olduk, bir ortamda bulunmuş olduk. İşte pikniğe gittik, kayınpederim, e, damat mangal yapabiliyor mu diye bazı testlerden geçirdi beni. O şekilde ailelerle daha yakından tanıştık. Sonradan ben, e, Düzce'ye döndüm. Zaten okulumuz başladı. Biz bu, bu sürede artık nişan, kız isteme süreçlerine hazırlanmaya başladık ve Ocak ayında bizimkiler Türkiye'ye ilk defa gelmiş bulundular.
Evet. iki bin on sekiz Ocak'ta, yani biz iki, ikinci sınıftayken Yaşar'ın ailesi oradan yaklaşık bir on kişilik ekiple Türkiye'ye geldiler. Şöyle oldu aslında. Üç gün kaldılar Türkiye'de. Birinci gün aileler tanıştı. İşte nasıl insanlar olduklarını, her ne kadar farklı diller olsa da anlaşılabiliyor ve kalp diliyle aslında daha çok anlaşılıyor.
Tabii yüzde kırk, yüzde ellilere kadar benzerlik var. Azerbaycan dili Türk, öz Türkçe'ye çok benzer.
Birinci gün işte tanışma oldu bu şekilde. İkinci gün kız isteme oldu. Yani söz ve kız isteme evde oldu. İşte ilk defa Türk kahvesi içecekti Yaşar'ın ailesi.
Evet.
Genelde acı yapılıyor falan ama ben e, bir fincana <laughs> üç kaşık şeker attığımı biliyorum. Çünkü Azerbaycan'da çok şekerli şeyler çok tüketiliyor. Yani çok acı tatlara alışkın değiller. Velhasılı kelam ikinci günde e, Yaşar'ın ailesi beni babamdan istediler ve evde bir söz oldu. Üçüncü günde e, öğretmen evinde küçük çaplı bir nişanımız oldu.
Ee, evet.
Küçük çaplı dediğim yaklaşık altmış yetmiş kişi katılmıştı. Yakın akrabalarımız, çevremiz ve Düzce'den hocalarımız gelmişlerdi sağ olsunlar. Gerçekten çok müteşekkiriz onlara.
Bu şekilde bizimkiler Bartın'da üç gün kaldı. İşte paket halinde kız isteme, nişan, e, tanışma gibi süreçleri hallettikten sonra onlar geri döndüler. Artık biz nişanlıydık. Ocak tatilinde nişandan sonra biz Şubat ayında tam bir ay bile geçmeden, e, resmi nikahı okutturduk. E, işte ailelerimiz geldi. Düzce'de nikah salonunda küçük bir tören halinde bir nikahımız oldu.
Evet. Bunu da annemin doğum gününe denk getirdik. yirmi üç Şubat annemin doğum gününde bizim Düzce'deki resmi nikahımız oldu.
Evet. Nikahımız da olduktan sonra yine tam bir ay geçmeden işte ilk düğün hazırlıkları başladı. Biz iki bin on sekiz Mart ayında Tıp Fakültesi ikinci sınıfta, hatta hatırlıyorum nöroloji komitesiydi biliyorsunuz. Tıp ikinci sınıf E, tıp eğitiminin genel olarak en zor sınıfı geçiyor ve nöroloji komitesi de en zor sınav ayı, e, geçiyor genelde. Tıpçıların böyle hep korktuğu, çok sıkı çalıştığı diye evet ünlü olan tam o döneme denk geldi.
Nöro komitesi, nöro komitesi diye korktuğumuz,
Aslında burada yani mesaj da şuydu: nöroloji komitesinde bile öğrenciler evlenebiliyorsa bu mümkündür, e, mesajını vermek istiyorduk. Çok şükür o nasip oldu.
hem de yirmi dört Mart'taki Düzce'deki birinci düğünümüzde kayınvalidem Güler annemin doğum gününe denk geldi.
Evet. Evet.
Yani aslında resmi nikah benim annemin doğum gününe, birinci düğünümüzde Yaşar'ın annesinin doğum gününe denk gelmişti. Gerçekten hani biz, evet, evlilik teklifi de benim doğum günüme istiyorduk yani böyle iki tarih bir araya gelsin, işte önemli günler bir araya gelsin istiyorduk ama bu kadar denk geleceğini açıkçası düşünmemiştik.
Evlilik teklifi de senin doğum gününe. Evet efendim, bugün tanıştığımız ilk günden tıp birinci sınıftan evlendiğimiz düğünümüzün gününe kadarki süreci hızlı bir, bir anlatmak istedik. Montaj zamanı fotoğraflar da eklemeye çalışacağız. Daha sonra iki ülkede üç düğünümüz oldu. Farklı böyle renkli, işte şiirlerin, canlı müziğin, bilgi yarışmasının, öğrencilerin, hocaların katıldığı, e, Azerbaycan-Türkiye e, kardeşliğinin de bir sembolü olan iki üç düğün gerçekleştirdik. E, bir sonraki videomuzda o düğünleri iz-, inceleyeceğiz. Kısa böyle bir, e, bakış atacağız.
Sizinle birlikte izleyeceğiz aslında bir nevi. Önemli noktalarını size göstermeye çalışacağız.
Evet. Paylaşmış olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni katılanlar varsa aramıza, ailemize
Hoş geldiniz. Eğer videolarımızı beğenirseniz bu tarz videolar YouTube tarafından sizin daha çok önünüze çıkarılacaktır. Ve tabii ki yorumları okuyoruz, cevaplıyoruz. Sizin değerli fikirlerinizi görmek bizi çok mutlu ediyor. Yorum yaparsanız ve kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz.
birlikte gelişmeye, aile, sağlık ve bilim konularında birlikte büyümeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Allah'a emanet olun.